His music is saying F you to the audience, but in a really beautiful way. It's like, F you, I love you. Now let me play you some beautiful music, you know? So there's this feeling like they're going to do whatever they want and assert their own will and not worry about how it's being understood or whatever. Yet the wonderful thing about that is that it speaks to people.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one.
Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Şu an Bodrum'a geldim. Şu an Bodrum'dayım. Bodrum'un gün batımını yakaladım sonunda. İlk defa geliyorum. Ama bu benim büyük bir ayıbım olsun. Çünkü çok güzel bir yermiş. Şu an yüzüme yansıyan <laughs> güneşin kızıllığını görebilirsiniz. Çok güzel.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do.
Şu an Cennetkoyu
Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one.
yeni duymuştum hiç. Ama dün gece geldim buraya. Sabah nasıl bir sürprize karşılaşacağımı hiç bilmiyordum. Meğerse efsane bir yermiş. Zaten telefonda <laughs> görmüştüm. Şöyle bakın. Yani efsane bir yer ya. Suyun temizliğini, yani buradan <laughs> 10 metre ilerideki suyun dibini görebiliyorsun. O kadar güzel, o kadar temiz.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as.
Şu an Muğla Akyaka Azmak Nehri'ne girdim. Su buz, buz, buz. Hani cidden buz derecesinde. <laughs> Efsane derece rahatladım şu an. Dışarıdaki hava hele çok sıcak geliyor. Çok güzel. Yani kesin Marmaris ya da Fethiye'ye giderseniz yol üstünde Muğla Akyaka'ya uğrayın. Özellikle nehre girin. Nehirde karpuzunu, <laughs> kolasını, suyunu soğutanlar vardı. Yani efsane bir şey ya. Ya çok güzel. Şu an <laughs> sudan çıktım, buz gibi sudan. Kurduğum cümleler bile saçma <laughs> olabilir. Kesinlikle. Şu an Akyaka'dayız. Fethiye'ye doğru geçiyoruz. Fethiye'de de gideceğimiz yerler var. Tabii ki Kelebekler Vadisi'ne gideceğiz. Kabak Koyu'na gideceğiz. Bir iki yer daha var. Şu an aklımda değil. Oralara da gideceğiz. Kesinlikle gidin. Arkadaşlar, bugün hangi gün bilmiyorum. Çünkü gün kavramı, saat kavramı kalmadı. Şu an Fethiye Ölüdeniz'e geldik. Dün akşam kamp için Fethiye merkeze kaldık. Neresiydi? Büyük Samanlık koyuydu galiba. Şimdi biraz daha ileride Ölüdeniz'e geldik. Ölüdeniz Antalya'ya daha yakın. Buradan Kelebekler Vadisi'ne gideceğiz. Oradan Kaş, Antalya ve tatilin sonuna geleceğiz. Yukarıda paraşütle atlıyorlar, aşağıda denizde yüzüyorlar. Size denizden gösteririm. Şöyle göstereyim.
That you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one.
Arkadaşlar şu an Antalya'ya gittikçe üstümdeki kıyafetleri çıkarmaya başladım. Çünkü çok sıcak. Şu an neredeyiz bilmiyorum. Ama Kelebekler Vadisi'ne doğru gittiğimizi düşünüyorum. Şu an çok güzel bir koy. Ya, efsane bir yer. Bence burası Kelebekler Vadisi ya.
Be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do.
Two can be as bad as one.
Arkadaşlar,
It's the loneliest number since the number one.
şu an Fethiye'den Kaş yoluna doğru çıktım. Çok çıktık. <laughs> Bayağı çıktık çünkü dağların yukarısına çıktık. Şu an yol kenarında semaver çayı yapan bir yer bulduk. Mescit falan var yanında. Fakat çam ağaçların çokluğundan dolayı burada çok arı var. Efsane derecede. Arı kovanları falan var zaten. Yani böyle bir şey, saklı bir yerdeymişsin gibi his veriyor. Şu anda arı sokmaması için dans ediyor gibi gözükebilirim. Şu an çok güzel bir yerdeyim. Bilmiyorum. Arının sesleri geliyor mu?
Is the loneliest number that you'll ever do.
Yani şu an görüyorum.
Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad.